Şimdi Eiffel Tower'a doğru gidiyoruz. 11.30'da bizim rezervasyonlarımız var. Sonradan Fondation Louis Vuitton Müzesi'ne gideceğiz. Çünkü Karlie Kloss işte oraya gidin dedi. Sorduğum zaman Paris'e nereye gideyim. En sonunda Georges Pompidou Centre'ye gideceğiz. Bugün çok eğlenceli ve dolu bir gün olacak. Şimdi Eiffel Tower'a geldik ve şimdi işte bekliyoruz sırada ki yukarıya çıkalım.
Hava soğuk mu Selin?
Biraz soğuk.
Ne?
Şimdi Eiffel Tower'ın birinci kattayız. Gerçekten buradaki manzara süper bir şey. Birazcık bulutlu hava ama yine de çok güzel bir manzara. Bir de hala daha da yukarıya da çıkacağız. Siz de gelin bizimle. Şimdi aşağı ineceğiz basamakları alarak. Azıcık bir korkum var yükseklerden olmaktan. O yüzden bakalım nasıl olacak.
Burası yağmurlu bir günde düşün nasıl olur?
Şimdi metrodan çıktık ve işte şimdi Fondation Louis Vuitton Müzesi'ne gideceğiz. Orada Van Gogh, Picasso, Monet, bütün klasik, modern olan artistler olacakmış. Çok ya da resimleri, çünkü tabii ki yaşamıyorlar şimdi ama işte oraya doğru yürüyoruz.
Ressamlar. <laughs>
Şimdi biz Louis Vuitton Müzesi'ndeyiz. İşte burada çok böyle impressionist artistlerin şeyleri var. Monet, Picasso, yani bütün herkes var burada. Gerçekten böyle ilkokuldaki öğrendiğim artistlerin resimlerini görüyorum kendi gözlerimle. Çok güzel bir anı olacağını diye düşünüyorum. Şimdi Louis Vuitton Müzesi'nden geçtik. Bir de şimdi Jardin d'Acclimation'dan yürüyoruz. Gerçekten bakar mısınız bu manzaraya? Gerçekten Louis Vuitton bu lokasyon olayı bence becerdi. Çok güzel bir görüntü var şimdi. Güneş de batacak.
İstemiyor musun böyle bir şey? Hi! Where we are? We are the center of the George Pompidou. Bak Magritte'in şovu varmış.
No. Just do it onun sloganı. Şimdi arkadaşlar Centre Pompidou'dayız. İşte alışveriş merkezi. Şimdi kırtasiyeye geldik. Değişik kitaplar var. En sevdiğim yerler buralar zaten. Çünkü hep kitap okumayı severim. Bakalım belki Fransız kitap bulabileceğim.
Alsana mısın?
Herkese günaydın. Bugün en son günüm Paris'te. Şimdi sabahleyin erkenden kalktım. Kendi başıma Musée de Louvre'ye gideceğim. Çünkü gerçekten çok istedim bu müzeye gitmeyi. Müzeleri ben çok seviyorum. Bunu biliyorsunuz zaten. İşte bakalım gidebilecek miyim? Çünkü yalnız başıma gideceğim.
이거 봐. 아, 저기 봐봐.
Şimdi Musée de Louvre'ye geldim ve şimdi gezineceğiz. Şimdi eskiden yapılmış skulptürlerdeyim. Çok erken geldim müzeye. O yüzden şimdi pek insan yok. Rahat rahat geziyorum.
Bu aslında İzmir, Türkiye'de bulunmuş. Kalbim. Mona Lisa'yı şimdi bulmaya çalışıyorum. Şimdi 3 kere mi ne kayboldum Denon'undayken. İşte öbür iki tane daha exhibit kaldı. Umarım bulabilirim. Çünkü şimdi havaalanındayız. Şimdi İstanbul'a doğru gidip İstanbul'dan İzmir'e uçuş yapacağız. Şimdi böyle tüp gibi bir şekilde geçmeye çalışıyoruz. Tam olarak anlayamadım. Gelişte de böyleydi ama enteresan bir şey.